Arkadaşlar merhabalar, bu videomda 3-4-5 geometri 2. kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğru analitik testlerinde kalmıştık. Kitabımızda sayfa numarası 182 ve 183. Testimizin adı da kazanım odaklı sorularda 11. bölüm testi. Haydi bakalım çözümlere başlayalım. Şimdi dik kesişen doğrulardan bahsedeceğiz. Dik kesişen doğrular eğimler çarpı eksi 1'dir. Ama nereden geliyor hemen göstereyim. Şu açının tanjantı nedir? Hocam A bölü B'dir. A bölü B çarpı bu açının tanjantı nedir? Hocam sola yatık olduğu için bunun tanjantının eksisi olacak. Yani eksi B bölü A oluyor. Bak çarptığın zaman ne geliyor? Eksi 1 geliyor. İşte eğimler çarpı eksi 1 buradan geliyor. Örnek soru var. Çözümü de var. Ellerinden öper. Ben direkt birinci soruyla başlıyorum. Evet, bu doğruya dik olan doğrunun eğimi nedir diye soruluyor. Bu doğrunun eğimi nedir? Hocam bu doğrunun eğimi eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı eksi 2 bölü 3 yapıyor. O zaman ne yapacağız? Ters çevirip x ile çarpacağız. Yani direkt cevap 3 bölü 2 olur diyeceğiz. Ya da ne yapıyorsun burada? Hocam eksi 2 bölü 3 çarpı m2 eşittir eksi 1 deyip buradan m2'yi bulacaksın böyle. Ama ters çevirip eksiyle çarparsan da yine aynı cevaba ulaşıyorsun. Evet, birinci soru D seçeneği oldu. Geldik ikinci soruya. Evet, analitik düzlemde verilen bilgilere göre D doğrusunun eğimi kaçtır? Hemen doğrular dik kesiyor. Bunun eğimine bakacağım. Tanjant alfadır. Direkt burası 3, burası 4 olduğu için M1 neye eşit oldu o zaman? 3 bölü 4'e eşit oldu. O zaman bu doğrunun eğimi neye eşit olacak? Ters çevirip eksiyle çarpıyorum. Eğimler çarpımı eksi 1 olduğundan dolayı eksi 4 bölü 3 olur. Yani ikinci soru E seçeneği oldu. Üçüncü soruya geldik. Dik koordinat düzleminde tabanı y eşittir eksi 4x artı n doğrusu üzerinde olan AOB ikizkenar üçgeni veriliyor. Evet, ikizkenar üçgende nedir? Çizilen kenar ortay aynı zamanda bir yüksekliktir. Yani burası yükseklik oldu. Buna göre orijinden geçen ve ikizkenar üçgenin tabanının orta noktasından geçen D doğrusunun denklemi hangisidir diye soruluyor bize. Arkadaş o zaman bizim neyi bulmamız lazım? Bu doğrunun denklemini bulmak için kendime iki soru soruyorum. 1 eğim, 2 nokta. Bir kere nokta bulmama gerek yok. Orijin var zaten. Orijinden geçen bir doğru y eşittir mx şeklinde bir doğru değil mi? Evet. Yani ben bunun eğimini bulmak zorundayım. Peki doğrular burada baktığımız zaman dik kesiyor. Dik kesen doğruların eğimler çarpımı eksi 1. Bunun eğimi eksi 4 ise yani m1 eşittir eksi 4 ise m2 dediğimiz ne olacak? Ters çevirip eksiyle çarpacağız. Yani 1 bölü 4 yapacak. Eğim bu. Yani bu doğrunun eğimi 1 bölü 4 olacak. M yerine o zaman 1 bölü 4 yazarsak eğer y eşittir 1 bölü 4 x yapar. Y eşittir 1 bölü 4 x de cevaben ne oldu? C seçeneği yaptı. Evet, üçüncü soru C seçeneği oldu. Geldik dördüncü soruya diyeceğim ama AYT 2020'de çıkmış bir soru. Telif haklarından dolayı çözemiyorum. Ne yapıyorsunuz? Uygulamadan girip çözümüne bakıyorsunuz. Bir sonraki soru. Beşinci soru. Birim karelere ayrılmış analitik düzlemde P noktasından geçen ve D doğrusuna dik olan doğru hangi noktalardan geçer diye soruluyor. Hemen bu doğru buya dik olan bir doğru. Aslında sonsuz tane bir şey var burada. Ama P noktasından geçen ve buna dik olan diyor. Hangisinden geçecek? Ah, çizdiğimde geçmiyor. Ya C'den ya D'den geçecek gibi duruyor. Ama A'dan da geçebilir hani şöyle olursa. Değil mi? Bilemiyoruz. O zaman buradan geçen ve buna dik olan doğruyu bulacağım. Eğimden gideyim. Bunun eğimine bakayım. Eğimler çarpı eksi 1 ya. Bunun eğimini bulabilirim ben. Hocam bu birim karenin hangi köşesinden geçiyor? Buradan ve buradan geçiyor. Bunun eğimi direkt nedir? 2 bölü 1. Yani bunun eğimi M1 diyecek olursam 2 bölü 1'den 2. O zaman P'den geçen bu doğrunun eğimi de ne olmak zorunda? Eksi 1 bölü 2.
Sola yatık eksi, yani dik üçgende dikey bölü yatay ne olacak? 1 bölü 2 olacak. Hocam dikey bölü yatay 1 bölü 2 olacaksa o zaman bizim doğrumuz aynen bu şekilde olmak zorunda. Bak şu şekilde dikey bölü yatay. Hemen bir daha çizeyim şöyle. Hop şöyle. Hocam sola yatık 1 bölü 2. İşte böyle. İşte bu uzantısı nasıl gidecek? Yine aynı şekilde 1 bölü 2 şeklinde gidecek. Eğim aynı olsun ki doğrusu olsun. Yani 1 birim aşağıya, bak dikkat et. 1 birim aşağıya, 2 birim sağa gittim. 1 birim aşağıya, 2 birim sağa gittim. 1 birim aşağıya, 2 birim sağa gittim. Aynen bu şekilde gidiyor mu doğrumuz? Gidiyor. Yani nereden geçiyor o zaman? A'dan geçiyor. O zaman 5. soru A seçeneği oldu. Dikkat et. ÖSYM sorar böyle soruları. Sever daha doğrusu. Seviyorsa da sorar daha doğrusu. O 5. soru A seçeneği. Geldik 6. soruya. Şekilde yandan görünümü dikdörtgen biçimindeki iki parçadan oluşan bazanın üst bölmesi amortisör yardımıyla kaldırılmış olarak görülmektedir. Üst bölmenin bir köşesi orijine gelecek şekilde dik koordinat düzlemine yerleştirildiğinde üst kenarını taşıyan doğrunun denklemi y eşittir mx artı 5 oluyormuş. Şimdi amortisör, bu amortisör böyle yatak düzlemindeyken zemine dik olmuyor mu? O oluyor. Sen bu amortisörü kaldırdığın zaman buraya da dik olacak mı? Olacak. O zaman şurası 90 derece olacak. Bizden ne isteniyor zaten? Üst bölmeye dik olan amortisörün zaten dik olduğunu söylemiş. Bu amortisörün denklemi eğimi kaçtır diye soruluyor. O zaman bunun eğimini bulmam lazım. Bu doğrunun eğimini bulmam için aslında bunlar paralel ya. Bunun eğimini bulmam lazım. Bunun da eğimini bulmak için hamleler yapmam lazım. Burada ben x yerine 0 yazdığımda y'si kaç geliyor? 5 geliyor. Hocam y'si 5 geliyor. O zaman burayı 5 buldum. 5. Bak şuradaki 4'ü kullanabilirim. O zaman burası 4 oldu. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden burası 3 oldu mu? Oldu. Şimdi dikkat et. Ben neyi bulmaya çalışacağım? Şunu büyütüyorum. Hocam buradaki açının tanjant değerini bulmaya çalışıyorum. Çünkü tanjantını bulursam eğer... Yo pardon. Bunu değil. Dik olan, bölmeye dik olan amortisörün eğimini bulacağım. Yani bunun tanjantını bulmaya çalışacağım. Buraya alfa diyeyim. O zaman burası beta değil mi? Tamamı 90 olduğundan burası alfa oldu. Tamamı 90 olduğundan burası beta oldu. Tanjant alfayı bulmaya çalışacağım. Alfa burada. Tanjant alfa neye eşit? Hocam şuradaki dik üçgende belli. Alfamız burası 4 bölü 3'e eşit. Yani tanjant alfa 4 bölü 3'e eşit ya. Bu açının tanjantı da sola yatık olduğundan eksi tanjant alfa olmak zorunda. O yüzden burası eksi 4 bölü 3 olur. Zaten bizden bu isteniyor. Cevap böylelikle A seçeneği oldu. Güzel bir soruydu. Böylelikle bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testte, yani kazanım odaklı sorularda 12. bölüm testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.